O gün o yanınızdaki çocuk kimdi?
Hangi çocuk abi?
Şu senin arkanda duran. Hani gözünün biri denişik bakıyor ya.
Bizim çocukların yanına yeni monte olmuşlardan biri abi.
Bana bak. Benim kardeşim o düşürdü. Ama işini iyi vermiş. Yoksa o dümbükler nereden bilecek benim kardeşimin kaldığı evi ha? Bak. Bu iti bulup bana getireceksin, tamam mı?
Sen kafanı yorma abi. Kardeşimizi o piç yaktıysa onu öldürmek bağa düşer.
Bana bak. İhtiyacınız var mı?
Eyvallah abi.
Hadi oğlum.
Geç otur bakayım şöyle.
Buyur abi.
Kim tuttu lan seni söyle.
Kimse tutmadı abi.
Oğlum. Arkadaşım geldi bizi ayıktırdı. Konuş, çek git.
Vallahi yok abi.
Oğlum bak, biraz sonra çocuk gelecek, seni yüzleştirecek. O gelmeden doğruyu söylersen seni affederim. Ha yok söylemezsen, çocuk da seni gösterirse şerefsiz evladıyım vururum seni.
Bak oğlum. Sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Sevdim seni. Bak. Konuş, biz zaten biliyoruz. Yolunu da versinler. Çek evine git.
Abi orospu çocuğu Ki ben bir şey yapmadım ha.
Çiftliğe götür. Burada kuşa yem olsun.